Mezun senemin ilk T Y T denemesini çözeceğim. Önüme de apotemimi açtım. Apotemim. Limit çalışacağım. Limit de çok sıkıcı konu ya. Lütfen A Y T kitapçığımı yeme. Lütfen A Y T kitapçığımı yeme. Sabah dershaneye gittim de yüzümde sim falan vardı benim. Bugün de A Y T geometri çalışıyorum. Yarın da A Y T geometri çalışacağım. Ondan sonraki gün de A Y T geometri çalışacağım. Kafein tüketimime yeni renkler getiriyorum. Portakal suyu ve espressoyu karıştırdım. Ayıp denen bir şey var. Bu kadar zorlanılmaz. Ben barış yayınlarıyla barışamıyorum. Ne yapıyorsun orada? Hı? Özde bir dünyanın en dandik yayını bence. T Y T'm arttıkça A Y T'm düşüyor. Çok tatsız bir deneyim. Kimseye tavsiye etmiyorum. Gerçek sınav provası diye bir şey yapmışlar. Suyumuzu aldık gidiyoruz. Yarın yine T Y T var. Sonra A Y T var. Sonra tekrar T Y T var. Sonra tekrar A Y T var. Denememi çözmeye geldim. Uyuşturucuyla bir bağlantım yok. Hayatımda girdiğim en boş A Y T denemesiydi. Girmeyin. Yine bir pazartesi. Yine bu Adnan Ötüken çıkışındayım. Denemeden çıktım. Kütüphaneye gidiyorum.
Olancası bir tutam can daha
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Garibin başında rüzgar.
Y K S'ye yüz gün falan kaldı şu an. Ben kollarımı sömestrde bitirmiştim. Unuttuklarımı not alıyorum buraya. Bugün ders çalıştık.
Ders çalıştık.
altı saat çalıştık. Yok, kaç saat çalıştım ben ya?
Ben bilmiyorum.
Ben dört falan.
En çok ben çalıştım.
Ben altı çalıştım.
En çok su çalıştı.
En çok çalıştım.
Present
Çalışamıyorum. Çok yoruldum. Kafam çalışmıyor. Yeter artık. Ben bir Anadolu kızıyım. Niye böyle oldu? İkinci kere M S'ye giriyorumdur. F on altı pilotu olacağımdır. Babamın çocukken okula gitmek için yürüdüğünü iddia ettiğim bu.
Garibin harcı.
Saat kaç Aylin?
Bilmiyorum.
Oğlum of, hızlı yürü biraz. Geç kalacağız.
Zaten geç kalacağız. Ne kralın tacı, ne kısa günün kazancı.
Bir ay kaldı sınava. Çok mutluyum.
Garibin harcı,
Defter tutmaya üşendiğim için eksik konularımı buraya yazdım. Unutmamışım soruları. Son bir gün kaldı. Çok mutluyum. Yarın sabah T Y T'ye giriyorum. Takım bugünkü T Y T'sel travmasal şeylerden dolayı tadım kaçmıştı, gerilmiştim. Ama A Y T'de artık elimden geleni yaptığımı düşünüyorum.